Hepinize selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlerle birlikte VPN'i test edeceğiz. Geç test edeceğiz. Ben VPN kullanmıyorum, kullandırtmıyorum. VPN kullanan birini bıraktım. Bırakması konusunda uyardım. Beni dinlemedi. Bir hem onunla bir vs atacağız. Hem de bir size VPN'i tanıtacağım. VPN nedir, ne işe yarar, neler neler vardır VPN'de. VPN'in 4-5 çeşidi var. Size o kadarını söyleyeyim. Yani işte bu 4 çeşidini de tek tek anlatacağım. Ve de VPN nedir, ne işe yarar onu detaylıca anlatacağım. Çoğu TikToker'da falan görüyorum. Ama nedir ismi, diyorlar ki işte VPN hesap attırtmaz, VPN hesap attırıyor diyenler aradan aimbot açıp yayıncı moduna geçiyor, VPN hesap attırıyor diyor. Şimdi gözümüzle göreceğiz karşımızdaki çocuk VPN. Bu arada videolarıma kurgu diyorsunuz da ben böyle her seferinde kurgu çekecek birini nereden bulabileyim? Bir, ikincisi de bu çocuğu geçenki videolarımda belki görmüşsünüzdür. Yoktu. Bu videomda var mesela. Yani nasıl var? Geçenki videolarımda ekli bile değildi bende. Bu videomda ekli bende mesela. Bir de VPN'i size anlatmaya başlayayım isterseniz.
Team match, let's go.
Nedir, ne işe yarar? VPN'in 4 çeşidi var. İlkin konum değiştirmek için olandan başlayayım size. Sonradan yavaş yavaş oyun için olana doğru gideceğiz. Bak, konum değiştirmek için olan ekranda gözüktü zaten. Bu VPN'i kullanmak sizin konumunuzu belli etmez. Yerinizi göstermez. Mesela bu VPN'i kullandığınızda bu VPN'i genelde panel kullanıcıları kullanıyor.
The blue team has scored for the first time.
Çocukta bu arada şu anda VPN açık değil. Ben zıpladığım zaman VPN'i açmasını söyledim. Bir 5 dakika kala zıplayacağız. Bakacağız VPN ne kadar eski gösterebiliyor, ne kadar maçı çevirebiliyor. Onları tek tek göreceğiz. Birincisi konumumuzu değiştiren, konum değiştiren, konumu göstermeyen VPN. Yani o VPN'i genelde panel kullanıcılar kullanıyor. Panel kullanmak ülkemizde yasak. Bence de kullanılmamalı. Ne kullanın ne de kullandırtırır. O yüzden nedir ismi? Bugün bu tür VPN'ler genelde panel için kullanılıyor. Yani panel vesaire konum gizlemek için, kısacası konumu göstermemek için.
Enemy down!
Konumu göstermemek için kullanıyor bu tür VPN'ler. Ya söyle, VPN'siz bile sağlam oynuyorsun. Neden VPN kullanıyorsun dostum? Yani bir tür VPN'ler var ekrandaki. Sunucuya, başka sunucuya bağlanmak için, başka şeylere girmek için. Mesela şeyler var, okuldaki internetler var. Bu VPN'leri kullanarak okuldaki internetlerle oyun oynayabiliyorsunuz. Instagram, TikTok izleyebiliyorsun. Bu tür VPN'leri kullanmadan direkt oyunun kendi internetiyle girip ne oyun oynayabilirsiniz ne de şey yapabilirsiniz, video izleyebilirsiniz.
Expired!
Instagram, TikTok vesaire izleyebilirsiniz. Yani bu tür VPN'ler onun için kullanıyor. Abi de şu anki ekranda çıkan VPN var. Bu VPN de MS düşürmek için kullanıyor. Mesela oyunda MS'iniz çok düştüyse, oyunda
Reloading! No mercy!
MS'iniz eğer düşerse oyundaki MS'inizi düzeltmek için kullanılan VPN'lerden biri de bu. Yani bu oyundaki MS'inizi falan düşürmek için kullanılıyor bu VPN'ler. Bir aralar ben de kullanıyordum. MS'im çok fazla olduğunda bundan. Bir de şu VPN'ler var. Şu an ekrana koydum. Bunlar da yasaklı sitelere falan girmenizi sağlıyor. Yasaklı sitelere bu VPN'ler aracılığıyla girebiliyorsunuz. Yoksa giremiyorsunuz.
Clear!
Üf.
Cover me!
Öyle kafanı göstermeyeceksin bana. Yoksa giremiyorsunuz.
Reloading!
Bu tür VPN'ler de o işe yarıyor. Aha gel gelelim bizim meseleye. Oyun için olan VPN'ler. Etrafta görüyorum boş boş mal mal konuşanlar var. Hiçbir şey bilmeyip de sallayanlar var. Hele hele TikTok'ta.
Expired! Cover me!
Hele hele bir de TikTok'ta bu tür şeylerden gram da anlamayıp sallayanlar var. Yani oyun için yapılmış VPN'ler vardır. Aha şu an ekrana koyduğumdan 2 hatta 3'ü, bir tanesi ücretli, iki tanesi ücretsiz. Üçü de aynı işe yarıyor. Oyun için yapılmış VPN'ler bunlar. Oyunda neye işe yarar? Normalde oyun içi MS'iniz çıktığında rakip gözünde ışınlanırsınız. Mesela şu şekil bir joystick yapın. Şu şekil çok hızlı bir joystick yapıyormuşsunuz gibi gözüküyor. Ama ne olur? Mermileriniz de bir o kadar yavaş gider. İşte bu VPN'i kullandığınızda hem MS'iniz artıyor, rakip gözünde çok hızlı gözüküyorsunuz. Hem de mermileriniz yavaş gitmiyor. Mermileriniz daha da hızlanıyor ve MS HS atma ihtimaliniz daha yükseliyor. Mesela kafa buradaysa siz buraya, buraya veya buralara sıktığınızda HS atma ihtimaliniz daha yüksek oluyor.
Reloading!
Duvar arkası rakibin canına hasar verebiliyorsunuz. Bir önceki videoda mesela bir tane rakip gelmişti bize. Mi 12T TDM testi. Şu an Mi 12T test yapmıştık. Onun TDM testinde bir VPN gelmişti. Görüyordunuz nasıl duvar arkası atıyor bana. Atıyordu bana. Görüyordunuz. Bir de Netwing gibi VPN'ler var. Bunlar da bir anlığına sizi başka bir sunucuya atıyor. Hemen rakibiniz sizi o sıra görmüyor. Haritadan kayboluyorsunuz. O sıra rakibinizi vuruyorsunuz. Tekrar başlattığınızda kaldığı yerden devam ediyor. Rakibiniz de ölmüş oluyor. Yani illaki Netwing'i görmüşsünüzdür orada burada.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Ay aim'im kaydı. Aim. Parmağım kaydı. Parmak. Ekranı bu şekilde çevirirken öbür joystick parmağımı çevirecekken joystick yerine ekran döndü. Bak yani oldu.
Killed!
Tamam şimdi söyleyeyim, bir VPN'i çalıştırsın. Bakalım 9.5'ten ne kadar çevirebilecek.
Cover me!
Evet, çalıştır VPN'i, çalıştır.
Bekle bekle. Bekle VPN.
Aç VPN'i. Aç da gel. Şimdi VPN'i açsın gelsin. Netwin gibi VPN'ler var. İlla ki sağda solda görmüşsünüz. Çoğu insan da var. Diyor ki VPN kullan, VPN diye bir şey yoktur. VPN mermi attırmaz. Bak görüyorsunuz bak. Direkt kaska bak. Çoğu insan da var diyor ki VPN mermi attırmaz. Diyor ki arkada aimbot açıp yayıncı moduna geçip vuruyorlar. Öyle bir şey yok. VPN merminin hasını attırır. Ama oyun için yapılmış olanlar. VPN'in bir amacı tek yok. Birden fazla amacı var ve her amaç için farklı VPN üretilmiş durumda. Yani kısaca sizi baş başa bırakıyorum videoyla. Bakabilirsiniz. Karşı taraf VPN nasıl vurduğuna bakabilirsiniz. Bak. Daha yeni bu çocuk böyle vurmuyordu mesela. Vuramıyordu. Bak görüyorsunuz duvar arkası bana hasar veriyor. Ben duvar arkasındayken ona şu şekil gözüküyorum. Bak şuradayken şu şekil gözüküyorum. Ona ne?
Nice shot!
Sizi videoyla baş başa bırakıyorum. Bakın VPN nasıl vuruyor. Çocuk nasıl vuruş atıyor. O bak gördünüz nasıl sağlam iki es attım. Bir sonraki videoda lütfen yorumlara yazın. Bu VPN'le bir vs atayım. Yeniyim bunu.
Reloading!
Adını VPN'im diye değiştirsin. VPN su. VPN su yapsın adını. Videoya da kapak başlık da çıkar. VPN'i mi yavlattım diye. VPN su. VPN mi su mu yapsak? VPN su mu yapsak? Ne yapsak bu VPN'in ismini? Siz kurun adını. Biz de noktalayalım. Söyleyin bir ad yaptıracağız. VPN'e yaptıracağız. Bak görüyorsun nasıl. Çocuk daha yeni böyle vurmuyordu mesela. Az önce böyle vurmuyordu. Ay gördüm.
Expired! Cover me!
Mermi kaçırmadık.
Reloading!
Oha bak. Nasıl duvar arkası atıyor baksanıza. Ama ben bu VPN'e saplarım bu arada. Bak VPN olmasına rağmen rushlayan benim, görüyorsun. Rushlıyorum, vuruyorum bak. O VPN, ben VPN değilim, bana o köşeden böyle pik atarak bakıyor, görüyorsunuz.
Cover me!
Orada yeni kulaklık aldım. Kulaklığın mikrofonuyla çekiyorum bu videoyu. İnşallah sesim iyi çıkmıştır.
Target down!
VPN'e de yenildim demem artık.
Reloading! Cover me!
Bak nasıl daha yeni bizim oy.
Nice shot!
Daha yeni benim gözümden nasıl ışınlandı gördünüz.
Reloading!
Bak buradan nasıl böyle ışınlandı gördünüz.
The red team doesn't have a lot of time left.
Yeniyoruz sanki VPN'i, ya yeneceğiz ya berabere kalacağız. Gerçi son 5 dakika çalıştırdı ama ilk 5 dakikada VPN'li olsa gene fark etmezdi. Sabahtan da ben uğraşıyorum.
Blue team victory.
Ya yenerdim de bunu alırdım bu fight'ta da.
Cover me!
Maç bitti. Neyse. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Gördüğünüz VPN nedir, nasıldır, ne iş yapar. Bundan sonra yalan yanlış şeylere kanmayın. Doğrusu burada, gerçeği burada. Abone olup beğenirseniz, ilk defa bu arada abone olup beğenin diyorum. Çok mutlu olurum. Seviliyorsunuz. Bye.